Kuryelik yaparak M T sıfır yedi alıyorum. Gün iki. Adıyaman'a buradan selamlar. Bir like, bir yorum. Yalandan da olsa. Hadi videoya geçelim. Buçukta sisteme girdik. Saat on beş on üç. on dördüncü siparişimizi teslim ettik. Devam. Paket taksinin yakışıklı kuryesi.
Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Hadi görüşürüz. Anahtarını çaldım. Paket taksinin anahtarını <laughs> çaldım. Sessiz ol.
A few moments later.
Ya Rahman Bey, acıdım ya, biliyor musun?
Kara köpek seni.
Acıdım.
Neyse dedim bir tane.
<laughs> Saat on dokuz yirmi beş. Biz otuz birinci paketi teslim ettik. Selamünaleyküm. Abi bir Kastamonu.
Abi şunu biraz bize ayarlar mısın?
Kimi?
Ömer el salla.
Salla abi. <laughs> Hadi abi kolay gelsin, Allah'a emanet uğrayalım. Selamünaleyküm kral. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sen nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsun?
Şükür, seni sormalı. Ya sana bir link atayım da ona bir tıklasana ya.
At kanka bakayım.
Atayım ya. Al.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Anladın.
Ya şu linki yakalayamıyorsun ya. Şu linki bir yakala ya.
<laughs> Link bu muydu lan?
Link kanka ya. Afiyet olsun. Saat yirmi üç otuz. on bir saat çalıştık. kırk sekiz paket attık. Kazancımız dört bin üç yüz elli T L. Bunun yanına giderlerimiz elli lira günlük muhasebemiz var. iki yüz otuz lira benzinimiz var. Bize kalan dört bin yetmiş T L. Bugün yemeğimizi evde yedik. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.